Anlamda gençlere yönelik olan bir çalışmayı size bahsetsin, hem de biraz da kızıyla ilgili çalışmalarından bahsetsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ismim Nurettin Öztekin, Adıyaman Gergerliyim. Esenler'den e, iki bin, e, bin dokuz yüz doksan dörtten beri Esenler'de ikamet ediyorum. Karate'ye bin dokuz yüz doksan altıda tanıştım. Yani bayağı bir e, yirmi küsur yıllık bir kariyerimiz var karate'de. Ayrıca tekstille, tekstille ilgileniyorum, imalat yapıyoruz. Tabii ki her çocuğun e, gönlünde bir spor yatar. Bizim de gönlümüzde karate yattı. Yıllarca yaptık, büyüdük, evlendik, çocuk sahibi olduk. Çocuklarımızı da yönlendirdik. Çocuklarımızı da getirerek, spor yaptırarak böyle e, Türk bayrağını, e, İstiklal Marşımızı okutturmaya gayret ediyoruz. Ondan sonra milli sporcular yetiştirmeye çalışıyoruz. Şu anda benim kulübümde iki tane milli sporcu var. Yani bu kadar kısa bir sürede, yani iki bin on yılında kulüp kurduk. iki bin yirmi üçe girdik. Yani on üç yıllık kulübüz. Yani şu ana kadar iki milli, milli sporcumuz var. Bundan sonra inşallah daha da çok olacak. Bizim size tavsiyemiz arkadaşlar, mutlaka bir spor yapın. Yani illa da karate yapın demiyorum. Niye? Enerjimizi yanlış yerlerde harcamayın. Enerjinizi gelin spor salonlarda spor yaparak harcayın. Hem size pozitif eğitimde e, artınız olacak, hem de kişiliğinizi ön plana çıkaracak ve e, insanlar size daha farklı bir gözle bakarlar. Sporcu olmanın e,